Merhaba gençler, geldik bir garip varlığa. Daha doğrusu arkadaşlar bu alemlerde kendine yer bulamamış gariban bir varlık, virüsler. Virüs arkadaşlar Latince'de zehir demek. Birçok hastalığın sebebi arkadaşlar virüsler zaten. Ortak özellik anlatırken biz ne dedik arkadaşlar? İşte canlıların işte D N A, R N A, ribozomu olması lazım. Ondan sonra protein sentezi yapması lazım. Ondan sonra e, A T P üretip tüketmesi lazım. Beslenmesi lazım. Boşaltım yapması lazım. İşte üremesi lazım. Sonra bir metabolizmasının olması lazım falan filan. Bunlar arkadaşlar birçoğunu göstermiyor. Peki neyi canlılara benziyor hocam? Hangi özellikleri var? Bakın üremesi arkadaşlar, üreme özelliği var. O da tek başına üreyemiyor. Yani başka bir canlıya ihtiyaç duyuyor. Bir de arkadaşlar mutasyona uğruyor. Mutasyona uğraması var. Bu da gene ortak özellikti biliyorsunuz. Bu yönüyle arkadaşlar canlılara benziyor. E, canlı dışına çıktığı zaman kristalleşiyor. Bu sefer üreme yeteneğini de kaybediyor. Bu sefer de arkadaşlar cansızlara benziyor diyebiliriz. Yani bu yönü kristalleşmesi cansızlara benziyor. Taş toprak gibi bir şey oluyor yani. Bilim adamları da arkadaşlar ne diyorlar? He, cansızlarla canlı arasında geçiş olarak diyorlar, bunları kabul edebiliriz. Nasıl ki arkadaşlar kolonileri tek hücrelilerle çok hücre arasında geçiş olarak kabul ettiysek, bunlar da arkadaşlar cansızlarla canlılar arasında geçiş olarak kabul edilirler. Bakın D N A ya da R N A'dan sadece birisi bulunuyor. E, ortak özelliğimiz neydi bizim? D N A ve R N A bulunması lazımdı değil mi? Bunlar da ikisi beraber bulunmuyor. E, beslenmiyor, e, boşaltım yapmıyor, solunum yapmıyor, A T P üretip tüketmiyor, sitoplazması yok, ribozomu yok, enzim sistemleri yok. Zorunlu hücre içi parazittirler. Yani canlılık faaliyeti gösterebilmesi için, en azından üreyebilmesi için ne yapması lazım? E, hücre içine girmesi lazım. Başka bir hücrenin içine girmesi lazım ki ne yapabilsin? Üreme özelliği arkadaşlar aktive olabilsin. Peki yapısına bakalım ne var? Arkadaşlar en dışta proteinle yapılmış bir kılıf var. Bakın protein kılıfı var diyoruz. Protein kılıf. Bakın buna da arkadaşlar proteine yapılmış ne var? Bir kılıf var. Peki bunun içerisinde ne var arkadaşlar? Bakın D N A ya da R N A'dan sadece birisi bulunuyor. Bakın şunda D N A var. Bunda ise arkadaşlar ne var? R N A var. İkisi birlikte bulunmuyor. Bazı virüslerde arkadaşlar bunların dışında zarf bulunuyor. Onlar da arkadaşlar zarflı virüsler diyoruz. Tamam mı? Zarf bütün virüslerde yok. Ama bakın nükleik asit dediğimiz D N A ya da R N A ve protein kılıf arkadaşlar bütün virüslerde var. Zaten şu cümleyi kurabiliriz. Bakın D N A ya da R N A var. E, kılıf da var. Ne oldu? Nükleo, yani nükleoprotein yapıdadır. Nükleik asit artı protein oluşuyor. Nükleoprotein yapıda diyebiliriz. Bu kim arkadaşlar? Bakteriyofaj. Faj ne demek? Virüs demek. Bakteriyofaj ne demek? Bakteride çoğalan virüs demek. Bakteride çoğaldığı için arkadaşlar bu isim verilmiş. Tamam mı?
Bunun arkadaşlar kuyruğu var ve şurada bakın kuyruk kısmında kuyruk enzimi var. E hocam enzimleri yoktu. Arkadaşlar enzimleri yok demedik. Enzim sistemleri yok. Yani işte A T P üretip tüketen, protein sentezi yapan filan işte solunum bu enzimleri yok, tamam mı? Ama kuyruk enzimi var. Bunu niçin kullanıyor arkadaşlar? Ee, üreyeceği hücreye girerken arkadaşlar onun zarını delmek için bu kuyruk enzimini kullanıyor. Kendi üretmiyor zaten. Ürediği hücreden çıkarken arkadaşlar bu enzimi alarak o şekilde çıkıyor. Bunu zaten kendisi üretmiyor. İnfluenza virüsü kim arkadaşlar? Bu grip virüsüdür. Gribe neden olan virüs arkadaşlar budur. Peki hocam nasıl ürüyor? Arkadaşlar zaten üremesi canlılara benziyor dedik. Canlılık özelliği olarak kabul ediliyor. Nasıl ürediğine bir bakalım. Arkadaşlar bakteriyofajın üremesi bu. Bakteriyofaj ne yapıyor bakın? Virüs geliyor kuyruk kısmıyla bakteriye tutunuyor. İşte burada kuyruk enzimi vardı ya. Dikkat edin. Kuyruk enzimiyle beraber buradaki bakterinin zarını deliyor ve bir şırınga gibi düşünün. Bunun arkadaşlar diyelim ki D N A'sı var. Tamam mı? Ne yapıyor arkadaşlar? Bir enjektör gibi D N A'sını ne yapıyor? Bakterinin sitoplazmasına gönderiyor. Dikkat edin arkadaşlar, protein kılıf dışarıda kalıyor. Protein kılıf hücreye girmiyor yani. Kılıfı dışarıda kalıyor. Parçalanıp gidiyor. Arkadaşlar virüs D N A'sı yani viral D N A hücreye girdikten sonra bu bakteri D N A'sının artık bir hükmü kalmıyor. Bu bakterinin D N A'sı. Bu artık arkadaşlar ne oluyor? İnaktif oluyor. Yani artık bir aktivite gösteremiyor. Virüs ne yapıyor? Şimdi kendini çoğaltacak ya. Ne yapıyor arkadaşlar? Kendini eşliyor. Buradaki D N A arkadaşlar kendini kopyalıyor. Yeni virüs D N A'lar arkadaşlar ne oluyor? Sentezleniyor. Bir de D N A sentezi sırasında ne lazım sana? D N A polimeraz lazım. Helikaz enzimi lazım. D N A ligaz lazım değil mi? E, virüsün enzim sistemi yoktu. Bunlar nereden karşılıyor? Tabii ki bakteriden karşılıyor bunlar değil mi? Bakterideki enzimleri kullanıyor. Enzim sistemlerini kullanıyor. E başka e bu D N A'ların yapısına katılmak için ne lazım sana? Adenin, timin, guanin, sitozin falan lazım. Onlar nereden karşılanıyor nükleotitler? Onlar da arkadaşlar bakterinin sitoplazmasından karşılanıyor. Bakın D N A'larını çoğaltıyor. E başka e, kılıf yapması lazım değil mi? Kendine ait kılıflar ürettirmesi lazım. E, kılıf için e, protein yapıda ne lazım sana? E, ribozom lazım sana sentezi için. E, başka e, aminoasitler lazım sana. E, bir de arkadaşlar şifre lazım sana. Bakın virüs D N A'sı ne yapıyor arkadaşlar? Şifreyi veriyor ve e, R N A'lar sentezleniyor. m R N A'lar. Bunlar gidiyor ribozomda okunuyor. Derken arkadaşlar sitoplazmada bulunan aminoasitler kullanılarak, bunlar tabi bakteriye ait bu aminoasitler filan enzim sistemleri, ribozomlar bakteriye ait kullanılarak virüs ne yapıyor arkadaşlar? Kendi kılıflarını bakın ne oluyor? Sentezlettirmiş oluyor diyoruz.
E, gerekli amino asitler ribozomlar nereden karşılanıyor? Hep bakteriden karşılanıyor. Şifreyi kim veriyor ama dikkat edin. Tabii ki virüs D N A'sı veriyor. Bakın hem buradan protein sentezinde şifreyi virüs D N A'sı veriyor. Hem de yeni D N A'ların sentezinde şifreyi yine virüs D N A'sı veriyor. Ama gerekli amino asitler, nükleotitler, enzim sistemleri, ribozomlar falan filan bakteriden karşılanıyor. E sonra ne oluyor arkadaşlar? Üretilen kılıfların içerisine virüslerin D N A'ları giriyor ve yeni virüsler bakın sentezlenmiş oluyor ve hücreyi parçalayarak arkadaşlar e, serbest kalıyorlar ve gidiyorlar başka bakterilere saldırıyorlar. Virüsler arkadaşlar çok küçük moleküller, mikron düzeyindeki e, süzgeçlerden falan geçebilirler, tamam mı? Dikkat edin arkadaşlar, sentezlenen D N A'lar, tabii R N A virüsü de olabilir. Yeni R N A'lar sentezlemiş oluyorsun. E, protein sentezi için m R N A lazım sana. E, protein kılıf üretiyorsun. Gerekli şifreyi arkadaşlar kim veriyor? Virüs D N A'sı veriyor. Unutmayın, şifreleri e, virüs D N A'sı veriyor. Peki bakterinin neyini kullanıyor? Bakın nükleotitler lazım. Adenin, timin, guanin, sitozin, urasil. Bunlar nereden karşılanıyor? Bakteriden karşılanıyor. E, protein kılıfı için amino asitler bakteriden karşılanıyor. Enzim sistemleri arkadaşlar bakteriden karşılanıyor. Ribozomlar bakteriden karşılanıyor. Peki hocam her virüs her hücreye girip çoğalabilir mi? Tabii ki çoğalamaz. Mesela bakteriyofaj niye diyoruz? Bakteri de çoğalabiliyor. Bizim hücrelerimize giremiyor yani. Dolayısıyla ne var aralarında? Bir protein uyumu var. O yüzden arkadaşlar her virüs her e, konakta ne yapamaz? Çoğalamaz diyoruz. Virüsler arkadaşlar e, ürediği hücreye göre, yani konağına göre adlandırılabiliyor. E, bakteriyofaj ne demek? Bakteride çoğalan virüs demek. Bunlar arkadaşlar genellikle D N A bulunuyor ama R N A'da bulunanları çok az bir grubu var. E, bitki virüslerinde arkadaşlar genellikle ne oluyor? R N A oluyor ve zaten bitkiler de çoğaldıkları için bu isim verilmiş. Bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Örnek olarak mesela tütün mozaik virüsü değil mi? Tütün de arkadaşlar hastalık yapan bir virüs. Hayvan ve insan virüsleri insanlarda ve hayvan hücrelerinde falan çoğalıyorlar. Bunlar arkadaşlar D N A taşıyanları da var. R N A taşıyanları da var. Dediğimiz gibi bakın kuduz nerede çoğalıyor? Dedik ki her hücrede çoğalamaz her virüs. Beyin hücrelerinde arkadaşlar çoğalıyor. Beyin hücrelerine girip arkadaşlar yukarıda anlattığımız o döngüyü e, beyin hücrelerinde yapıyor ve beyin hücrelerine tabii zarar veriyor. Ve çok arkadaşlar ölümcül bir e, virüstür diyebiliriz. Uçuk virüsü ne yapıyor arkadaşlar? Bu ağzımızın civarında, yani deride çoğalıyor diyebiliriz. Epitel dokuda çoğalıyor ve burada arkadaşlar yer oluşmasına sebep oluyor. E, bakteriyofaj zaten ne dedik? Bakteride çoğalıyor. AIDS virüsü arkadaşlar nerede çoğalıyor? Akyuvarlarımızda çoğalıyor. Hangi akyuvar? Lenfositler. Hocam hangi lenfositler? B lenfositler. Hocam B lenfositin görevine bu antikor üretiyor. Düşünsene senin antikor üreten, yani silah üreten hücrelerine saldırıyor. Ve ne oluyor arkadaşlar bir süre sonra AIDS hastası bağışıklık sistemi çöküyor ve E, en ufak bir virüsten bile ölebilir yani. Grip mirip ne yapıyor? Bunu öldürebiliyor. Burada arkadaşlar bakın değişik virüs çeşitleri var. Hepatit virüsü var, H I V virüsü var, Ebola virüsü var, bakteriyofajlar var dedik. Rabies virüsü var, influenza virüsü var dedik, işte grip virüsü filan. Adenovirüsler var, papilloma virüsü var, herpes virüsü var falan filan arkadaşlar. Değişik virüs türleri var. Peki hocam bunlara karşı biz savunmasız mıyız? Bakın antibiyotikler arkadaşlar ne yapmazlar? Ee, virüsleri etkilemezler. Neden? Çünkü enzim sistemleri yok. Enzim sistemleri olmadığı için arkadaşlar antibiyotiklerden etkilenmezler diyor. E hocam bunları nasıl yok edeceğiz? Arkadaşlar virüslere karşı en etkili yöntem aşı olmaktır. Ne demek bu? Yani virüsü vücuduna tanıtacaksın önceden. Daha sonra karşılaştığın zaman silah fabrikalarını kurmuş oluyorsun ya, o ilk karşılaştığında antikor seviyen artacak derken o şekilde korunacaksın. Peki hocam vücudumuz bunları nasıl korunuyor? Aşıdan başka. Diyelim ki arkadaşlar şu hücreniz enfekte oldu diyelim, tamam mı? Virüs geldi bunu enfekte etti. Derken arkadaşlar bu hücre kendisi enfekte oldu, belki ölüyor ama kana bir madde veriyor. Buna biz ne diyoruz? İnterferon diyoruz. Peki bu interferon ne yapıyor? Gidiyor arkadaşlar diğer hücrelerini senin diyor ki bak diyor kardeşim diyor böyle böyle bir virüs var diyor. Şu şu proteinleri virüs sentezlersen diyor gelip de seni enfekte edemez derken diğer hücrelerini bağışıklı hale getiriyor. Bu virüs ne yapıyor arkadaşlar? Ee, gidip de diğer senin hücrelerine saldıramıyor. Onlar enfekte edemiyor. Dolayısıyla boğaz enfeksiyonu oldu mesela. Belli bir bölgede sınırlı kalıyor. Yayılamıyor yani. Buna biz arkadaşlar bu maddeleri interferon diyoruz. Neymiş arkadaşlar interferon? Vücudumuzun özellikle virüsler işte başka mikroorganizmalara karşı da üretilebilir. Ürettiği, onları tanımak amacıyla ürettiği bağışıklık maddesi. Vücudun mikropları diyelim e, tanımak amacıyla ürettiği bağışıklık maddesi. Tanımak amacıyla, diğerlerine tanıtmak amacıyla da diyebilirsiniz. Ürettiği bağışıklık maddesidir. Aslında interferonlar kullanılarak aşı da geliştirilebilir. Yani diyelim ki sen bir virüse karşı üretilen interferonu bulduğun zaman onu diyelim ki sağlıklı insana verirsen onu da hücrelerin bağışıklığı hale getirebiliyorsun, değil mi? Evet, böylece arkadaşlar virüsleri tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.